Evet, yeni bir videodan değil de bu shorts olur muhtemelen. Ya kısa bir video olur. Merhabalar. Bildiğiniz gibi yeni bir kanalım. Toplamda şu anda güncel bakıyorum 10 abonem var. Zaten 10 tane video atmışımdır, atmamışımdır. Yani küçük bir kanal. Gelen abonelerle etkileşim, yani iletişim kurabilmek için ben dedim ki yorum chat diye bir şey oluşturalım. Ne olur, gelen yorumları videolarda okuruz. Daha doğrusu videolarda değil de sonradan onu değiştirdim ben. Sizin haberiniz yok, yeni oluyor. Shorts videosu olarak yapacağım muhtemelen. Yani orada okuyacağım. Muhabbet, sohbet etmiş oluruz. Yani yorumlarınızı öne çıkartmış olurum. Güzel olur. Bunu yapacağım söylemiştim de hazır şu an gündemde Roblox diye bir oyun var. Bir oyun var diyorum çünkü ben Roblox'un ne olduğunu bilmiyorum. Hiç oynamadım. Hiçbir bilgim yok. Kapatıldıktan sonra tabi işte haberlere baktım biraz neymiş ne değilmiştir diye. Baya bir pek de iç açıcı iyi bir mecra değilmiş. Onu gördüm, öğrendim. Ondan sonra bir şey dikkatimi çekti. Bizim kanalımıza yorum yapan kişilerin arasında da yani gerçekten ilkokula giden küçük arkadaşlarımız var. Kendileri bir video içerik yapıp yani YouTube'da paylaşıyorlar. Belki annesinin babasının haberi yok yaptığı bu videolardan. Yine de bu mecra yani çocuklar için bir şey değil. En azından içerik üretmek için değil. Bilmiyorum, ebeveyn gözetiminde belki üretiliyordur da onu da bilmiyorum. Detaylarını da bilmiyorum. Neyse, çok küçük kardeşlerimiz var gördüğüm kadarıyla. Şimdi bir shorts'ta ben bunu paylaşırım da ondan sonra işte heveslenir böyle küçük yaşta sanki onu yanlış yönlendiriyormuş gibi olurum diye. Neydi o? Yani videolara gelen yorumların hepsini okumayacağım. En azından seçtiklerimin bazılarında gider kanalına bakarım. Küçük bir arkadaşımızdır, küçük bir çocuktur. İçerik falan üretiyordur. Annesinin babasının belki haberi var yok. Yani bu şu an konuştuğum şey tehlikeli bir mecra. Ben de ona sanki destek oluyormuş gibi olmak istemiyorum. O yüzden gelen yorumlara gider şöyle bir bakarım. Kanal normal herhangi birisidir. Mesela user Bo9 NC6KZ2T, bu nasıl isim bilmiyorum ama çok güzel. <laughs> Çok güzel olmuş demiş. Yeni oda satın aldık. İnternet kafe simülatör. En son attığım video sanırım. 2 gün önce yorum gelmiş. Eyvallah kankam, çok teşekkürler. Mesela bu yani safe bir yorum. Ben böyle değerlendiriyorum. Başka ne var? İkinci bir yorum. Hemen bakıyorum.
Ya bir de ad soyad isim olarak da var şeyler. Yorum yapanlar da. İsmi okuyunca bir zararı oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum da. Ya ad soyad isim yazılıysa gelen yorumda ya bu kadar üzerine düşmem gereken bir konu mu onu da bilmiyorum. Çünkü YouTube bu kurallarına falan her böyle çok profesyonel birisi kadar hakim değilim. Ad soyad olan yorumlarda da sadece isminizi okurum. Şirin yorum atmış. Kanka inşallah kanalın büyür. Kanka inşallah büyür kanalın demiş. Satışlar güzel gidiyor. Bu da süpermarket videosuna atılmış. Çok teşekkür ederim kardeşim. Eyvallah. Bir tane daha video var. Abi sabitler misin? GT yapalım mı falan yazmışsın da abone olup like attım, bir sürü şey yazıyor. Bu GT yapalım mı falan, yani bunu niye yazıyorsunuz anlamıyorum. Yani bu işe yarayan bir şey mi? Niye böyle şeyler yazıyorsunuz? Bunun anlamını da bilmiyorum. Geri takip herhalde de. Neyse, bunu anlamadım. Kanka ne demek istedim bilmiyorum. Yani geri takip de yapmam herhalde. Muhtemelen niye yapayım ki, ben içerik üretiyorum. Yani beğenirsen izlersin, beğenmezsen eyvallah, teşekkürler. Başka bir yorum var. Yine aynı şekilde gelmiş. Öyle bir şeyler yazmış. Sabitler, abone ol falan. Öyle şeyler. Mesela bir tane daha başka bir kanal var. Gerçi bu da 10 yıl önce falan video paylaşmış da. Ben bunu nasıl yapacağım ya? Ha şöyle yapabiliriz. İçerik üreticisi iseniz, yani herhangi bir video paylaşıyor falansanız kanalınızın gelen yorumu okumayacağım. Niye derseniz, yani küçük bir çocuk olabilirsiniz. Bilemiyorum çünkü. Siz de yanlış yönlendirmiş olmak falan istemem. Yani benim anlatmak istediğim hassasiyeti muhtemelen çok kişi anlamıştır. O yüzden üstüne fazla durmayacağım. Normal bireysel ne diyor biz şeydi, pleb yani yayıncılıktaki varsa işte az çok yayıncı izleyen varsa oradaki plebler gibi sade pleblerden gelen yorumları okuyacağım. Diğerlerini okumuyorum çünkü vesaire vesaire, işte nedenlerden de bahsettim. O da yeni video let's go demiş. Eyvallah kankam, çok teşekkürler. Kaju D5C yorum chat eline sağlık demiş. Kanka çok teşekkür ederim. Eyvallah, sağ ol, destek oldun, yorum attın. Abi adamsın demiş. Animator Bros. Eyvallah kanka, çok teşekkürler. Böyle bu kadar. Hazır Roblox gündemdeyken bu, çünkü yani çocuklar hassas bir konu. Bundan da bahsedeyim dedim. Muhtemelen bunu shorts atarım. Normal video atmam yani bu şekilde. Bu kadar. Başka diyeceğim ne vardı? Aklımda şu an bir şey yok. Varsa da zaten şeye paylaşırım. Görüşürüz videolara. Yorum atın. Videolara yorum atın. Videoları gelen yorumlara bakıyoruz burada. Teşekkürler.